Aşklarım, hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber uzun süredir yine istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Bir oyun oynayacağız. Korku oyunu diye tahmin ediyorum. Sanırım zaten öyle. Adı Take This Lollipop. Ee, öncelikle bunu Instagram'dan bana e, sanırım TikTok çekmiş bir kız bunu oynarken. Onu çok attınız. Bunu oyna vesaire diye. E, ilk orada gördüm ve dedim ki okey, ben bunu oynarım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ya oyun biraz garip çünkü kamerayla bağlanıyorsunuz ve sizin görüntünüz de orada vesaire. Şimdi bu siteye güvenmeli miyim çok emin değilim. Ama takipçilerimden oynayan olmuş. O yüzden bir sıkıntı olmadığını söylediler bana. Ben o yüzden size güvenmek istiyorum. Başıma bir iş gelirse yemin ederim ümüğünüze yapışırım ve peşinizi asla bırakmam. <laughs> Ama bugün takipçilerime güvenme günüdür. O yüzden bu oyunu oynayacağım. Yani kamerama erişir, daha sonra bir şey gelir başıma falan. Neyse. Bunu oynayacağız. Bir de bir sıkıntımız daha var ki o da oyun aslında çok kısa sürüyormuş. Herkes onu söyledi. Ama sanırım bir noktadan sonra para vererek ikinci kısmı da oynayabiliyormuşsun. Eğer öyle bir seçenek bana verirse ikinci kısmı da satın alıp oynayacağım. Şu an şeyim bu yönde, yani amacım bu. Bakalım ne olacak. Siteye de güvenmeli miyim? Kartımı martımı vermeli miyim bilmiyorum ama işte sizin için yapmayacağım şey yok. O zaman <laughs> çok vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü bu videonun on dakikaya tamamlaması lazım bir şekilde. <laughs> O yüzden bir şeyler yapacağız diyelim. Evet, öncelikle <laughs> bilgisayarımın üstündeki stickerları görmeyeniniz varsa Instagram'da paylaşmıştım ama çok güzel değiller mi? Ben kendim hazırladım. Bir set hazırladım. Aşağıya şeyini Instagram'da bir sayfa şeyi bırakırım. Sezin'in setinden derseniz siz de alabilirsiniz. Hiçbir kazancım falan yok. Beğenirseniz diye söylüyorum. Neyse, konuyu çok uzattım. on dakikaya tamamlanır ama <laughs> herhalde bu şekilde. Oyun özellikle hiç oynanırken izlemedim. Reaction'larımı etkilememesi adına. O yüzden neyse. Lollipop yazıyorum. Aa, Lollipop yazınca çıkmayacak büyük ihtimal. Take this lollipop. Ses açık değil mi? Hı. Hadi bakalım. This is a social webcam enable experience. Don't be shy, it's only a game. Utanma, sadece bir e, oyun. Sosyal webcam e, bilmem neli deneyim falan filan adımı yazıyor. Adımı yazmalı mıyım? İlahi. Kardeşimin başına gelsin gelecekse. Dur ya, Sezin yazayım hadi. <laughs> Kendisini riske atmayalım boşuna. Okay. Ay dur, alttakini bak okumak lazım. Take this lollipop is an interactive video experience using your browser and webcam. Sen izin vermeden videonu kaydetmeyeceğiz sonunda diyor. Your privacy is important. Sizin şeyiniz, özeliniz bizim için önemli. To learn more about how we collect and use private policy. Hiç okuyamayacağım. Size güveniyorum abi. Kameranı etkinleştir diyor. Kamera izin ver dedim. Oh, <laughs> tipim çok komik. Biraz geriden alayım. Make sure. Hi. Sesim geliyor herhalde. Bağlanıyor, bekle diyor.
Connecting.
Ay. <laughs> Hi Sophia.
Hi.
Hi. How are you?
Whoa.
Hi Sam.
Hey.
<laughs> Hey.
You can can you hear me?
Yeah.
Mm-hmm.
Beni duyuyor musun diyor.
Yeah.
Aha.
Whoa.
I can hear you. I can't hear you though. Hey.
Hi Ariana, what the fuck is this uh, cloaking
Hey. This is weird.
<laughs>
style yani?
Yeah, no, I wasn't expecting this at all.
Ben bunu beklemiyordum diyor.
What do you think we're supposed to do?
Hey Sezin, your audio isn't coming through diyor Sam.
Ooh.
Why?
Oh God, I don't know if I can do this, guys.
Bunu yapabilir miyim emin değilim dedi.
So
I just got a text of a picture of me from my webcam.
Webcam'in fotoğrafını aldım diyor. Biri fotoğrafını çekmiş. Not me. Bizi duyuyor musun yazıyor. Ben de yes dedim.
How would they have gotten my number?
Oh my God.
Numaramı nasıl buldular?
Did you like type it in?
Sen mi yazdın? Lollipop Stalker yazıyor Sam'de.
mm,
Arkadan biri geçiyor. Ariana farkında mısın bilmiyorum. Girl.
There's something, there's something moving behind you.
Where are you from Sezin mi? Bir, bir şey arkanda hareket ediyor dedi.
yeah, yeah, okay.
Is that just me or can you guys see that?
Say hi.
Yeah.
Aha. Ariana kardeşim bir şey. Ay.
<sighs>
Um,
Sofya'nın şeyi çok kötü bu arada, acting. Ben daha iyi yaparım şimdi.
it's so fake.
That didn't, that didn't look fake to me.
What the fuck was that guys?
No, it's visual effects. Sure.
Sam diyor ki aşırı fake.
Okay.
Yes.
Okay. So is your is your computer spazzing out too?
Mm-mm. Is yours?
Lollipop, lollipop, lollipop.
Yeah.
Benim şu an farem gitti.
Yeah. Uh, something's definitely controlling it.
Bir şey bunu kontrol ediyor diyor. Yes Sam.
<clears throat> It's not me. So I am out of here. See you later.
Sen ben gidiyorum dedi, gidemezsin yazdı.
Okay. It's not letting me out.
What's going on?
Uh, well, it's not letting me on my computer, and um,
Neler oluyor diyor. Look at your phone mu? Bir şey yok.
Are you okay?
İyi misin? Kamerayı yan çevir Sam. Turn the camera.
okay, they're they're in my phone.
Switch it bitch.
There's something else.
Bir şey var evde diyor Sam. Sophia, what the fuck is going on?
There's something behind you.
Aa!
There's something.
Ben de gittim.
There's something.
Ben bunun sesini kısıyorum. Iy! Bu ne lan? Şu an benim bilgilerimi aktarıyormuş gibi bir sayfa çıktı bu arada. Ay.
Connecting.
Devam ediyor. John. Tim.
Uh, smart.
Lisa. Ben neredeyim?
What is this?
My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Ben oy.
Disconnecting.
<laughs> Ya hayır ya. Şu videoyu al- yanlış anlamışsınız. Bu videoyu indirebilmek adına para ödüyorum. Devamı için değil. Değil mi? Support our project by purchasing an enhanced downloadable version of Lollipop. Geliştirilmiş versiyonu diyor ya. Acaba o dediğiniz mi acaba ya? Hı? Alınıyor mu ki? Buy now desem. Şimdi ben bir araştırayım bu hmm, dediğiniz gibi miymiş? Bu arada çok mantıklı ve çok kaliteli bir şey. Bunu upuzun yapsalar süper olur bence. Hatta bizim sesimizi falan algılayan. Tabii o çok zor olur da bu haliyle bile çok kaliteli bir şey. Take this Lollipop Enhanced Edition. Bakalım oynayan var mı? Ne, kimse satın almamış mı?
More scared of going
Ben anlamadım ya, bu o devamı mı değil mi onu çözemedim. Derdim o yani. Bu Take This Lollipop şey mi, bir film mi? Çünkü burada bir karakter var belli ki. Ee, bak bu bir film galiba. Yani bu bir film ve bu da biri yani. Bir tek iki bin yirmi versiyonunu yapmışlar sanırım. Arkadaşlar bunun devamı yok. Çünkü oynayan hiç kimse yok ve o sanırım değil, devam falan değildi yani. Geliştirilmiş versiyonu için sanırım para topluyorlar ki devamını yapabilsinler. Öyle anladım ben. Yani keşke biraz daha uzun olsaydı ya. Bu çok kısa oldu. Böyle bildiğiniz başka korku oyunu var mı? Aynen, Take This Lollipop bir tane korku e, filmi diyor ama short diyor, kısa diyor. Yani şu iki dakikalık video olabilir mi? Bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum da I M D B'de bir tane var. Ha, Lollipop'un birincisi sanırım Ee, yine bu tarz bir oyunmuş. Çünkü bana bir arkadaşım gördüğünde şey demişti. Bu çok eski bir şey değil mi yazmıştı bana. Demek ki bu Lollipop'tan önce bir tane daha vardı. Şu an bizim oynadığımız Lollipop iki olarak geçiyor. Diyor ki burada e, ilk Lollipop insanları fazla e, kişisel bilgilerini internet üzerinde yaymasıyla uyarmıştı. Şimdi biz de dünyaya herhangi biri nasıl sen olabilir onu gösteriyoruz demiş. Yani benim kimliğim yerine geçebilmelerinden bahsediyor. Abi adamın tipi de çok kötü bu arada. Tam sapık. Unfriended diye bir film var. İzlediniz mi? Bu e, şey korku filmi bir tane. Orada da Zoom üzerinden, Zoom değil Skype üzerinden bir korku filmiydi. Böyle aşırı korkunç değil ama izlemesi keyifli bir korku filmi. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Facebook zamanları ilk bu Lollipop olayı, bu olay çıkmış. Creepy bir stalker'ımız var. Facebook'ta sanırım yapmışlar önce ama Facebook bunu sonra yasaklamış. Hoşlarına gitmemiş çünkü. <laughs> Aa, aslında bu Take This Lollipop bir Facebook application'ıymış en başta. E, Facebook datasını kullanarak insanları e, şey yapıyormuş. Biz de şu an webcam yaptık ya, o dönemde Facebook datalarını kullanıyormuş. Ödül de almış bu arada o dönemler. Öyle yani, umarım devamı gelir. Daha uzun güzel bir versiyonu olursa tabii yine oynarız. Biraz kısa oldu ama oyun bu şekilde. Bir de istediğiniz için de oynamak istedim. Kısa demiştiniz ama yapacak bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu tarz internet üzerinden böyle web siteye girip oynamalı bir korku bir şeyleri falan biliyorsanız mutlaka aşağıya yazın. Oynamaya çalışalım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.